Merhaba, yirmi bir günlük meditasyon serimize hoş geldiniz. Yenilenmek ne demektir? Birçoğumuz yenilenmenin gerçekten ne olduğunu bilmiyoruz bile. Çünkü geçmişin tüm alışkanlıklarına, günlük rutinlerine ve anılarına kapılmış durumdayız. Stres ve zorluklarla karşı karşıya kaldığımızda genellikle bundan korkar ve yakalanmamaya dikkat ederiz. Zorlu bir görünüş, her birimiz için başlayacak olan bu şifa ve yenilenme için bir yardımcı olabilir. Ve bu yirmi bir günlük meditasyon deneyiminde bedeninize, zihinsel durumunuza ve bilinç seviyenize farkındalıklı bir şekilde bağlanarak tüm beden, zihin ve ruh için iyileştirme ve yenilenmeyi keşfedeceksiniz. Herhangi bir zorlukla başa çıkmayı öğrenebilir ve daha tatmin edici bir yol deneyimleyebilirsiniz. Doğanın bizi yarattığı gibi yenilenmeyi hissetmek, bedeni neşeli ve enerjik hissettirecektir. Talebimiz yansıtıcı ve uyanık olmak olacak ve umutsuzluğun serbest bırakılması gerekecektir. Meditasyon deneyimimiz için ulaşacağımız hedefler bunlardır. Vücudunuzdaki her hücre nedensel olarak yenilenir. Ancak çoğu insan vücutlarından kopuk hissederler. Onlar sadece bedenlerinin nasıl göründüğünü ve nasıl hissettiğini değerlendirirler. Ve vücuda enerji ve neşe kaynağı olarak katılmazlar. İşte bedenimizi yenileyeceğimiz yön budur. Bedenimizle yeniden bağlantı kurarak geçmişten gelen olumsuz tutumları temizleyerek başlayacağız. Hepimizin bedenlerimize karşı kişisel tutumları vardır. Ve bu tutumların çoğu olumsuzdur. Aynada istediğimiz bedeni görmüyoruz ve hayal kırıklığımız uzun yıllar geriye dayanabiliyor.
Bu yaşamlarımıza stres katıyor. Vücudun rahatsızlık işaretlerini görmezden geliyoruz. Vücudumuzun içinde gelişmemizi sağlayacak sağlıklı yaşam tarzı seçimlerine sırtımızı dönüyoruz. Bu vücudu zayıflatan bir tür kopukluktur. Fiziksel bedende yenilenme söz konusu olduğunda ihtiyaç duyulan ana şey her gün onunla yeniden bağlantı kurmaktır. Sinir sisteminizden ve kan dolaşımınızdan geçen kimyasal bir mesajlaşma sistemi aracılığıyla vücudunuzla sürekli ilişkilisiniz. Sinir sisteminizden ve kan dolaşımınızdan geçen kimyasal bir mesajlaşma sistemi aracılığıyla bedeninizle sürekli ilişkilisiniz. Duygularınız, düşünceleriniz, ruh haliniz, stres seviyeniz ve genel olarak elli trilyon hücre ile iletişim kuruyor. Tipik olarak bunun beynin merkezindeki iletişim sistemi olduğu söylenir. Ama gerçekte merkezde olan sizsiniz. Sizin bilinciniz. Beyninizde bilinçsiz alışkanlıklara ve bir arkadaşınıza asla vermeyeceğiniz kötü yaşam tarzı seçimlerine düşmenizi sağlayacak bir ruh hali, inançlar ve yaşam tarzı seçimleri yoktur. Vücudunuza ve durumunuza neredeyse düşünmeden yaptığınız şeyler sizi stresli durumlara iterek ihmal edilmiş ve her şeyden önce istenmeyen olarak görmenizi sağlar. Yeniden bağlanma, tutum değişikliğiyle başlar. Vücudunuzu en samimi arkadaşınız olarak görmek ve iyi zamanlarda ve kötü zamanlarda müttefik olarak görmek, vücudunuza gerçekten bağlandığınızda hayatta kalmak ve gelişmek için yapabileceğiniz her şeyi gerçekleştirdiğinden size sadakatinde asla başarısız olmaz. Kendi refahınızı aynı anda teşvik ettiğinizi bilerek refahı teşvik edersiniz.
İşin sırrı oluşturduğunuz geri bildirim döngülerinin farkında olmaktır. Basitçe söylemek gerekirse, vücudunuz ona verdiğiniz şeyi size geri verir. Aynı şey zihin ve ruh için de geçerlidir. Vücudunuz söz konusu olduğunda, karşılığında besleyici bir pozitif sinyal verdiğinizde tatmin edici, olumlu bir yanıt alacaksınız. Ve karşılığında düşüncesiz veya olumsuz sinyal verdiğinizde tatmin edici olmayan bir cevap alacaksınız. Vücudunuzun istediği en önemli olumlu geri bildirim, meditasyondan gelen iç huzur, sakinlik ve sevinçtir. Zihniniz meditatif bir hale geldiğinde, bedeniniz de aynen o hale gelir. Bu her seviyede bütünsel yenileyicinin kapısını açan en güçlü yeniden bağlanmadır. Birlikte meditasyon yapmaya hazırlanırken bugünün merkezi düşüncesi üzerine odaklanalım. Kendimi neşeli ve enerjik hissediyorum. Vücudumla bağlantılı olarak neşeli ve enerjik hissediyorum. Şimdi meditasyonumuza hazırlanalım. Derin bir şekilde rahatlayın ve gevşeyin. Yavaşça gözlerinizi kapayın. Nefeslerinizin farkında olmaya başlayarak uzun ve derin nefesler alıp verin. Her nefesle daha derinden rahatlamaya izin verin. Şimdi bugünün Sanskrit mantrasını dahil edelim. Ram, Ram, Ram. Bu mantra fizik enerjinizi ve gücünüzü sınırsız ruhsal enerjinize bağlar. Bedeninizin ve zihninizin tüm yönlerini aktive eder ve canlandırır. Şimdi sessizce tekrarlamaya devam edin. Ram, Ram, Ram. Meditasyonun başında ve sonunda yumuşak bir zil sesi duyacaksınız.
Şimdi mantrayı tekrar etmeyi bırakabilirsiniz. Bir süre daha rahat oturmaya devam ederek uzun ve derin nefesler alın. Hazır hissettiğinizde yavaşça gözlerinizi açın. Gününüze devam ederken bugünün merkezi düşüncesi üzerine odaklanın. Kendimi neşeli ve enerjik hissediyorum. Vücudumla bağlantılı olarak neşeli ve enerjik hissediyorum. Kendimi neşeli ve enerjik hissediyorum. Vücudumla bağlantılı olarak neşeli ve enerjik hissediyorum. Namaste.